Arkadaşlar, bugün size önemli bir şey açıklayacağım. YouTube benim abonelerimi ve like'larımı izliyor. Şu an yanımda olan kuzenlerimin ve akrabalarımın bu videoda like'ları var. Ama like'ları gözükmüyor. Onlar like attığı halde bu video 4 like'a çıkmıyor arkadaşlar.
Görüşürüz.
Çünkü YouTube benim like'larımı siliyor. Abonelerimi de siliyor arkadaşlar.
Şimdi ben araya
Neden siliyor bilmiyorum. Telif atacak bir şey de yapmadım.
Bay bay.
Videoyu bir durdurayım ben. Bu videoda dün 7 like vardı. 7 demeyeyim de yani 6 like vardı. Nasıl 3 like'a düşüyor? Sonra başka ne vardı? Burada çok izlenen bir videomuz vardı. Aynen bu 109 mu ne izlenmiş? Aynen bu 18 like'tı. Ve 15 like'a düşmüştü. O 18 like zaten dün 15 like'tı. O 18 like yapan benim kuzenlerim. Şu an kuzenlerimin telefonundan bakıyorum. Like 60 şekilde gözüküyorlar ama burada yok onların like arkadaşlar. Yani YouTube benim şeylerimi siliyor, like'larımı siliyor, abonelerimi de siliyor. YouTube, senden rica ediyorum. Lütfen benim abonelerimi artık silme. Lütfen. Abonelerimi ve like'larımı da silme lütfen. Arkadaşlar, bugün ayrıca olarak bir oyun videosu atacağım. Hiç merak etmeyin. Kanalda beklemede kalın. Görüşürüz.